Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videoma hoş geldiniz. Bugün e, bu bilgi videosu olacak. Zaten bundan önce bir tane mega kutudan sekiz yazdı attım arkadaşlar. Onu da izleyin lütfen. Arkadaşlar ilk önce ilk vereceğim haber şu. E, arkadan araba sesleri, sesleri gelebilir. Başka birinin sesleri gelebilir. Çünkü şu an dışarıdayım. Arkadaşlar mega kutudan sekiz yazdı. Savaş kutusundan hiçbir şey çıkmayacak dedim. Pam çıktı, sonra sekiz yazdı. Barley'in aksesuarını verdi. Sonra B çıktı, sonra Max çıktı arkadaşlar. O şeyi de izleyebilirsiniz. Kanalımda görürsünüz bu videonun altında arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, bu bir bilgi videosu olacağı için merak etmeyin. Ben video atacağım artık. Ödevlerim fazla fazla arka, e, öğretmenlerim fazla fazla ödev abandığı için öyle bir sorun da var arkadaşlar. O yüzden atamıyordum ama artık video atmaya çalışıyorum. Her boş anımda size video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun, bu bir bilgi videosu olduğu için bunun haberini vermek istedim. Mesela belki bugün Nihat'la ya da e, Murat abimle gelebilir. Candan Seve. Buradan Candan Seve de, yani Murat abime de selam olsun. Onunla kapışma gelebilir. Nihat'la kapışma gelebilir. Göktuğ'yla kapışma gelebilir yani arkadaşlar. Bu da bir seri olacak zaten. Niye bir şey yaptı biz niye yapmayak kardeş? Evet arkadaşlar, o yüzden haberiniz olsun yani. Bu akşam e, yani bu akşam zaten akşam olmaya az kaldı arkadaşlar. iki üç saat kaldı. E, Nihat ya da Murat abim ya da konuşarak atacağım tabii ki de. Konuşarak ya Nihat ya Murat abim ya da e, ya da e, Göktuğ gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. <laughs> e, kulüp e, şey e, kulübümün ismi Ömer Faruk P K R. Oradan da herkesi beklerim. Yani Brawl Stars oynayanları tabii. Beklerim. Bir de arkadaşlar e, kulübümün ismi Ömer Faruk P K R. E, zaten beni bilenler bilir. Tomar yedi yüz elli üç. Max'li hesap olan benimdir kesinlikle. Birinci zaten N T F B. Oradan da bakarsınız. Bir de arkadaşlar e, konuşarak açacağım dediydim. Neyse <laughs> söyleyeceğimi unuttum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bye bye.